Bu ekonomik kriz sadece bizi değil gurbetçiyi de fazlasıyla etkilemiş.
Piyasalarda bir sıkıntı var. Fiyatlar tutarsız.
Gıda sektörü düştü.
Düşük. Yani normalde yüzde otuz artması lazım. yüzde otuz daha düşük.
Yani şu anda çok beklentilerimizi karşılamadı. Hani bu sene geçen senelere göre biraz durgun duruyor.
Yaz sezonu satışlarınız geçen yıla oranla ne durumda? Gurbetçiler yaz sezonunda beklentilerinizi karşıladı mı?
Ee, abicim şu anda daha sezonun başında olduğumuz için buna tam kesin bir şey diyemeyiz. Ama beklentilerimizin çok çok altında, yani düşük. Hani nasıl diyeyim, fiyatlarda da mecburen bir sirkülasyon olduğu için artış var abi. Hani bunu alan kişiler de yani ne bileyim onlara da sıkıntı oluyor. Bize de satarken adam normalde üç adet tişört satacağımıza şu an bir tane alıyor. Misal örnek veriyorum. Toplu satış olmuyor. Hani tek tek satıyoruz öyle diyeyim ya. Hani inşallah olur ama biraz ilerleyen günlerde haftaya üç beş gün sonra artış bekliyoruz. Ama çok şükür yine de.
Şöyle anlatayım. Kaç senedir çok güzel işimiz vardı. Bu ekonomik kriz sadece bizi değil gurbetçiyi de fazlasıyla etkilemiş. Yani bu sene inanılmaz derecede işlerimiz düştü. Ne gelen gurbetçide para var ne de gurbetçi geliyor açıkça söylemek gerekirse. Ya geçen sene bu dönemler hani iş yoğunluğundan açıkça söylemek gerekirse hiç röportaj falan veremezdik. Ama gördüğünüz gibi şimdi bekliyoruz, sadece <laughs> gelmelerini bekliyoruz.
Şimdi gurbetçilerle alakalı değil ama genel olarak piyasalarda bir sıkıntı var. Fiyatlar tutarsız. Hangi sektörde alırsanız alın daha fiyatların oturmadığı yönünde bir şey var, gerçek var. Gurbetçilerle de alakalı yani pek memnun değiliz tabii. Yani genel olarak zaten enflasyon yüksek, e, satışlarda sıkıntı var. Almancılar veya gurbetçiler işte ekstra bir katkı sunar mı diye şey yapıyoruz ama öyle bir durum yok. E, genel anlamı itibariyle piyasalar sıkıntıda. Yani geçen yıl, bu yıl bunu gurbetçiler anlamında değil ama ekonomi anlamında, genel anlamda sıkıntı yaşıyoruz.
Yani şu anda çok beklentilerimizi karşılamadı. Hani bu sene geçen senelere göre biraz durgun duruyor ama açılmasını bekliyoruz şu anda. Yeni yeni sezonlar açılma.
Peki satışlarınız geçen yıla oranla ne durumda genel olarak?
Biraz daha düşüşte var yani. Geçen senelere göre düşüşte. Şu anda eskisi gibi bir rağbet yok ama açılmasını bekliyoruz, ümit ediyoruz diyelim.
Yaz sezonu geçen sene nazaran fiyatlarımız normal ama millette alım gücü yok. Gurbetçilere gelince de gurbetçiler falan da talep etmiyorlar. Yani önce restoranlar dolup taşarken şimdi tek tük geliyorlar. Öyle çok bir yoğunluk yok. Gurbetçilerde beklediğim beklenti yok esnaf olarak. Ama diğer taraflarda, dövüncülerde, altıncılarda yoğunluk görünüyor ama iş yapıyorlar mı yapmıyorlar mı bilemiyorum. Gıda sektörü düştü. Yerli olan için, gurbetten gelenler değil de burada olanlar için geçim sıkıntısı maddiyattan. Ama Avrupa'da gelenler için de şöyle açıkça söyleyeyim, bazı esnaflar, kendi bilmeyen esnaflar Yüksek adisyon fiyatlarından kaynaklanıyor. Ben onu görüyorum yani.
Geçen seneye göre daha düşük fakat gurbetçiler e, piyasayı hareketlendirdi. Alışverişler canlandı. İyi, memnunuz şu anda. En çok çocuk ürünleri, erkek ve bayan giysileri ve ayakkabı üzerine yoğunlukla genellikle buradan Türkiye'den götürüyorlar. Bizim burada fiyatlar oraya göre daha ucuz olduğu için talep daha fazla. Burada daha çok uygun aldıkları için ne var ne yok buradan alıp götürüyorlar.
Öncelikle şöyle, herhangi bir değişiklik yok geçen seneye göre de ve önceki senelere göre de. Zaten gurbetçilerimiz zaten yazın üç dört ayı buradalar. Haziran ayından Eylül'e kadar falan. Onların da bize bir etkisi olmuyor açıkçası. Onlar genellikle gıda sektöründe, giyim sektöründe, tekstile yöneliyorlar. Telefon sektörüne bir şeyleri yok aslında, elektronik cihazlara. Şu anda da işlerimiz çok şükür güzel. İşlerimize devam ediyoruz. Gelen gurbetçi misafirlerimiz olursa yardımcı oluyoruz. Kılıflar olur, lens korumaları vesaire falan. Telefon ihtiyaçları olursa da biz her zaman bekleriz, yardımcı oluruz.
Anda karşılamıyor ama sanki geç geleceklermiş gibi Avrupa Kupası'ndan dolayı da olabilir ya da pahalılıktan dolayı hiç gelmiyor olabilirlerdi. Bu sene gevşek ama çok gevşek.
Peki geçen yıla oranla satışlarınız ne durumda?
Düşük. Yani normalde yüzde otuz artması lazım. yüzde otuz daha düşük.